Dilaver Bey nasıl oyun edeceğini iyi bilir. Belli.
Gölge temaşasıyla bu cihetini pek güzel ayan etti.
Nakış işler gibi inceden inceye ilmiyi atar.
Şimdiden sokakta çoluk çocuğun diline düşürdü bizi. Ama bilmediği o ilmiyi yavaş yavaş kendi boynuna doladı.
Ham meyve daldan düşmez. Ermişi dalda durmaz Mahmud'um. Ama öfke aklı kör eder. Bizim değil, kanunun hasmı Dilaver Bey. Dilaver Bey'i ve dayı mevcut şehir ketudasını payitahttan sual etmiş idim. Ketuda Efendi 2 aydır payitahtta sigada. Vaziyeti iyi görünmez. Azlin eşiğinde.
Elbet kürsüyü çeken de, oturacak olan da o. Dilaver Bey.
Şu ruznameyi bulmaz isek olacak olan o. Payitahtta da güçlü dostları olduğu aşikar.
Destur var mıdır efendim?
Buyurasın.
Naip Hazretleri, Mücellit Mehmet Efendi geldi. Sizi görmeyi diler. Bir emanet verecekmiş.
Müsaadenizle üstadım. Bu odanın hali ne ola? Siz burada ne edersiniz Mehmet Efendi? Nedir bu? Yoksa siz benim kitapgahımı dağıttınız, ben de gelip sizin mekanınızı dağıtırım mı demek istersiniz?
Haşa Naip Hazretleri. Biz ancak toplarız. Birleriz. Anlamayız dağıtmaktan, tefrikadan.
Kim etti bunu öyleyse?
Habersiz ne de temizlik edersin beyoğlu.
Bağışlayın Naip Hazretleri. Ben demiştim.
İyi tamam. Bizi yalnız bırakasız. Yalnız bırakasız bizi. Kusura kalmayasız Şeyh Efendi. Ben ne edersem vazife icabı ederim.
Öyle elbet. Ama biz şeyh değiliz.
Hem dergahınız var hem de şeyh değilim dersiz.
Diyendesin. Biz değiliz. Dergah dediğin dört duvar.
Cümle Bursa sizi şeyh bilmez mi?
Bilen bilsin azizim. Biz bilmeziz.
Anlaşıldı. Tevazu edeceksiniz. Biz sizi işinizden alıkoymayalım Şeyh Efendi. Ne getirdiniz bana? Aradığımı buldunuz mu?
Bulmak arayana olsa gerek. Beğenmediniz mi Naip Hazretleri? Bir kusuru mu vardır?
Siz benimle eğlenir misiniz Şeyh Efendi? Ne aradığımı bildiğiniz halde.
Bir ruzname ararsınız biliriz. Ama ne deyi ararsınız bilmeziz. Velev ki buldunuz, ne faydası olur onu da bilmeziz. Arayanı da sual etmeziz. Arayan elbet bulur. Onu bilir, onu söyleriz.
Sözleriniz bana iyi gelmez Şeyh Efendi. Müsaade sizindir. Nerede kaldı bu subaşı?
Gelmedi Naip Hazretleri.